Cemcel Edit İnceleme.
Aşkım çoraplarım nerede? Bulamıyorum yine ya.
Aşkım dur, bizim WhatsApp grubuna bakayım.
Çoraplarım diyorum. Ne WhatsApp grubu ya?
İlginç. WhatsApp grubunda.
Tamam işte bizim kız WhatsApp grubunda var.
Benim çoraplarım.
Evet aşkım.
Niye lan? Benim çorabım ne yapıyor lan orada?
Ne alaka?
Orada değil, nerede olduğunu biliyoruz.
Biliyoruz. Benim çoraplarımı senden başka kim bilebilir? Salak. Ben çoraplarımı ararken Melisa'yı mı arayayım çoraplarım nerede diye? Sonradan kalkıp bana diyeceksin ki
Melisa ile ne işin var?
çoraplarımı o biliyor.
Salak salak konuşma, dur bakacağım. Neredeydi? Senin pantolonun, Ahmet'in boxer'ı.
Ne?
Yok bir şey aşkım.
Bak sinirleniyorum.
Burada İzmir'deki ajan var. Şurada yedi tane fake hesap. Burada fuck buddy.
Ne?
Yok bir şey yok.
Fuck buddy ne lan?
Şaka yaptım.
Telefonu usulca bana ver.
Hayır.
Ver!
Anne bağırıyorsun ya.
Bağırmadan vermiyorsun çünkü. Bakalım bu ne? Bu kimin sütyeni lan? Hangi ayakkabı bağcığından alayım diye mesaj mı attın kızlar? Ay! Al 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 Melisa'yı gör.
Ne zaman görüyorsun?
Öyle görmüyordum ben Melisa'yı. Çabuk çoraplarımı bulsana ya.
Buldum aşkım.
Neredeymiş?
Hiç de yok diye ben kullanmışım.
Nerede kullanmış?
Bu nasıl bir edit? Bu nasıl bir konuşma? Bu ne değişik, bu ne saçma ya. Hiçbir şey anlamadım ya. Ben hiç anlamadım, hiç beğenmedim. Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Hakikaten beğenmedim. Dislike atmak hmm, istiyor muyum? Yok, dislike atmam ama hiç beğenemedim ya. Yani Cemcel editi olmazsa çok kötü şeyler söylerdim de. Neyse, on üzerinden yedi verelim ve bu konuyu burada kapatalım bence.